Ben hiç firari sevdalar yaşamadım. Saklamadım sevdalarımı. Yüreğimin kıvrımlarında bir sır gibi saçıverdim. Gökyüzünün maviliklerine, sarı başak tanelerini, ölümsüzlüğe aşılar gibi. Bazı umutsuz anlar sıkıştırsa da yüreğimi, vazgeçmedim, vazgeçmedim deli gibi beklemekten. Şubat'ın 14'ü ya da 24'ü, en umutsuz günü. Yakalarım topuğundan atamazsam da. Akşam güneşi hüznünü gözlerimden sökemezsem de, o paslı çiviyi yüreğimden umutla beklerim. Yaşamak, yaşamak umuttur. Onu yaşarım en derinden. Yaşamak, yaşamak umuttur. Onu yaşarım, onu yaşarım en derinden.